Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min mislihi. Eğer şüpheniz varsa hadi bir surenin benzerini getirin. Ved'u şuhada'akum min dunillahi in kuntum in kuntum sadikin. Eğer siz gerçekten sıdk, sadakat sahibiyseniz, gerçekten doğru sözlerden, doğru söz söyleyenlerdensiniz, gerçekten doğru sözlü olan sadıklardansanız, hadi Allah'ın haricinde bütün şühedanızı, bütün şahitlik edenlerinizi çağırın, davet edin ve bu Kur'an'ın bir benzeri, bir suresinin bir benzerini getirin. Hadi yapın ya. Allah'tan gayrı kimi çağırabiliyorsanız çağırın. O putlarınızı çağırın, Amerika'nızı çağırın, İsrail'inizi çağırın, Avrupa'nızı çağırın, Avrupa Birliği'nizi çağırın, İstanbul Sözleşmelerini imza atanlarınızı çağırın. Kimi çağırıyorsanız çağırın. Kim bu noktada sizin nezdinizde güç ve kudret sahibi ise çağırın. Kim Allahu Teala'ya denk koştuğunuz bir değere sahipse çağırın. Kimi Allah'a ortak çağırın Allah'tan gayrı. Allah'ın haricinde yeryüzünde yedi milyar tane insan var. Buna Müslüman adamları da dahil edin. Kimi çağırıyorsanız çağırın. Hatta Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki: Kul fe'tu bi kitabin min indillahi huve ehda minhuma ettebi'hu. De ki onlara, eğer Allah katında Kur'an'dan veya önceden tahrif edilmemiş hale sahip olan Tevrat'tan daha hidayete meyilli kılabilecek, daha doğru bir kitap varsa getirin. Fe ettebi'hu. Biz de ona ettebi'hu, biz de ona tabi olalım, ben de ona tabi olayım. Onlar öyle değil. Hadi böyle bir imkan varsa getirsinler. Bu imkana sahiplerse Kur'ân-ı Kerim gibi bir kitap getirsinler. Fe nettebi'hu. Biz de o kitaba tabi olalım hepimiz. Eğer öyle bir kitabın gelme ihtimali varsa ki yok. Buradaki herkes bırakalım bu şu anki dersi, sohbeti, gidelim o kitaba tabi olalım. Ama böyle bir şey müstahil, imkansız. Bütün nizamlara meydan okuyorum. Bütün beşeri ideolojilere meydan okuyorum. Bütün muharref dinlere meydan okuyorum. Yeryüzünde ben Allah'ın kulu ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin ümmetiyim demeyen kim varsa tamamına meydan okuyorum. iki milyar tane Müslüman var. yedi milyar tane insan var ya, beş milyar tane insana ve Müslümanlar içinde de şüphe içinde bocalayıp duran insanların tamamına meydan okuyorum. Haydi! Kur'ân-ı Kerim gibi kendisine tabi olunabilecek, nazmı ve manası bir bütün içinde olabilecek bir kitap getirin, vallahi tabi olacağım. Billahi tabi olacağım, tallahi tabi olacağım. Ben, ben kitabıma güveniyorum. Ben kitabıma iman ediyorum. Ben bu kitap için ölürüm. Allah Azze ve Celle benzerini getiremezler dediyse bu kitabın benzeri getirilemez, getirilemeyecek. Müslümanlar şu an Kafirlere meydan okurken korkuyorlar. Bir şüphe içindeler, bir çekince içinde. Benim bunu aklım almıyor. Nasıl kendi kitabına güvenirken içinde şüphe barındırırsın? Nasıl Allah'ın kelamını haykırırken çekinirsin? Nasıl Allah'ın kelamını haykırırken korkarsın? Bu Allah kelamı. Sen söyle, bırak sözün tesir ettirme hakkı Allah'a aittir. Sen çekinme, söyle. De ki Nemrutlarınızı tanımıyorum, firavunlarınızı tanımıyorum, betondan heykellerinizi kabul etmiyorum. Sistemlerinizi, Avrupa'dan derleme olan sistemlerinizi, parlamenter sistemlerinizi kabul etmiyorum. Hiçbirini kabul etmiyorum. İnil hukmu illa lillah. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Yaratan da hükmeden de Allah'tır. Yalnızca ben Allah Azze ve Celle'nin hakimiyetini kabul ediyorum deyin. Çekinmeden ve deyin ki eğer şüpheniz varsa haydi Kur'an gibi bir kitap getirin, vallahi ben de tabi olacağım. Deyin bunu ya. Korkmayın. Müslüman korkmaz. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu, Allah onun izzetine izzet katsın. Hazreti Ömer başı önde eğik bir adam görüyor, geliyor çenesinden tutuyor, kaldırıyor, neredeyse boynunu kıracak. Adam gibi yürü lan diyor. Sen Müslümansın. Müslüman böyle ezik, büzük, pespaye yürümez. Al bu sağ yanan, bu da sol yanan, vur giriş bana demez. Müslüman Allah Azze ve Celle'nin izzetinin varisi olduğundan dolayı yeryüzünde izzetle yürür. Yeryüzünde Allahu Teala'nın davasını temsil edebilmek adına vakarla yürür. فَاِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Cahiller kendisine ister sataşsın ister sataşmasın umurunda değil. O selam der, vakarından taviz vermez. Asla vakarından taviz vermez. Çünkü o Allah'a teslim olmuştur. Çünkü o Müslümandır. Allah ayette buyurur ki وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. İzzet Allah'ındır, Resulünündür, müminlerindir. İşte müminler, Allah'a iman edenler gerçek izzet sahibi olduklarından dolayı kendi kitaplarına sahip çıkarken, kendi davalarına sahip çıkarken zerre kadar tereddüt etmezler, kaygılanmazlar, tasalanmazlar, acaba demezler, fakat demezler, lakin demezler, ama demezler. Derler ki Allah Azze ve Celle dedi ki hadi benzerini getirin, getiremeyeceksiniz, bitmiştir, ben haklıyım. Bütün tartışmalardan haklı çıkacaksınız. Çünkü siz hakikatin ta kendisisiniz. Siz Kur'an-ı Kerim'e sahipsiniz. O yüzden kitabınıza dair, kitabımıza dair, Kur'an-ı Kerim'e dair meydan okurken la raybe fih olduğunu unutmayacağız. İçerisinde en ufak bir şüphe dahi yok. Hiç çekinmeden diyeceğiz ki haydi üç ayetin benzerini getirin, biz bu davayı anlatmaktan vazgeçeceğiz. Asırlar boyunca denendi. Biraz önce ismi geçen Müseylemetül Kezzab. Müseylemetül Kezzab'ın insanlara sahte peygamberlik ilanının yayılımından sonra Hazreti Ebu Bekir bir orduyla onları gönderdi. Hazreti Hamza'yı şehit eden Hazreti Vahşi radıyallahu teala anhu günahına kefaret olabilmesi için Müseylemetül Kezzab'ın sadrını Hazreti Hamza'yı şehit ettiği o mızrakla delerek onu gebertti, cehenneme gönderdi.
Ve ondan sonra Müseylemetül Kezzab'a tabi olanlar Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anhu'nun yanına gelerek özür dileyip tövbe ettiler. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anhu dedi ki sizin arkadaşınız ne diyordu size? Sizi kendisine çekebilmek için ne diyordu? Onlar dediler ki bir gün dedi ki el filu mel filu ve ma edrake mel filu lehu lehu hurtumut tavilu ve zeylun kasiru. O fil, fil nedir? Sen filin ne olduğunu nereden bileceksin? Lehu hartumun tavilu. Onun uzun bir hortumu vardır ve zeylun kasiru. Kısa bir kısa bir kuyruğu vardır. Böyle böyle saçma saçma şeyler söyledi. Yani kendince el qari'a mel qari'a ve ma edrake mel qari'a ayeti celilesinden mülhem olarak Kur'ân-ı Kerim'in sadece nazmını almış ve o nazma gelmiş aynı kalıba fil, fil nedir? Sen filin ne olduğunu nereden bileceksin? İşte lehul hartumut tavil, onun uzun bir hortumu var, kısa bir kuyruğu var diye bir terkip eklemiş ve insanları güya kendine çekmeye çalışmış. Kur'ân-ı Kerim'in mucizevi olması el-kâri'atu mel-kâri'atu ve mâ edrake mel-kâri'ah diyerek ayetlerin sonundaki ötrelerin birbiriyle münasebeti değildir. Kur'ân-ı Kerim'i mucizevi yapan, Kur'ân-ı Kerim'i Allah katından gönderildiğine yönelik müstesna bir konuma yükselten şey, Kur'an'da nazım ve mana bütünlüğünün olmasıdır. Hem Kur'an'ın nazmı muhteşemdir, benzersiz bir nazmı vardır. Hem de Kur'an'ın manası muhteşemdir. Kur'ân-ı Kerim eğer mealistlerin, o zihniyeti bozuk olan ve dışarıdan profan akla hizmet eden insanların kuklaları konumunda olan insanların iddia ettiği gibi sadece ve sadece nazmı önemsemeksizin manadan ibaret bir yapıya sahip olsaydı eğer Müseylemetül Kezzab zihniyeti haklı çıkacaktı. Veya tam aksi olsaydı onun karşısında olan batıl zihniyetler haklı çıkacaktı. Ama asla Kur'ân-ı Kerim ne büsbütün nazımdır ne büsbütün manadır. Kur'ân-ı Kerim nazım ve mananın muhteşem uyumudur. Yani hem tilavetin mükemmelliği hem tilavetin altındaki mananın muhteşemliği Kur'ân-ı Kerim'i mucizevi yapar ve Allah Azze ve Celle katındaki değerinin insan nezdinde anlaşılmasını gözler önüne serer. Ayrıca Allahu Teala bir başka ayette buyurur ki: Kul le in ijtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hadzal Kur'ani la ye'tuna bimislihi velev kana ba'duhum li ba'di zahira. Ki onlara İnsanların tamamı da toplansa, hatta gidin kahinlerinizi mahinlerinizi çağırın, cinlerin tamamını da toplayın, İnsanlar ve cinler tamamı toplansa ve bu toplananların tamamı Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirmek üzere toplansalar, la ye'tûne bimislihi, vallahi getiremeyecekler, billahi getiremeyecekler, tallahi getiremeyecekler. La ye'tûne, ebediyen getiremeyecekler. Hem hale hem istikbale delalettir. Yani şu an getiremiyorlar. Önceden zaten getirememişlerdi ve kıyamete kadar da getiremeyecekler. İşte bakın la ye'tûne hem nazımdır, Mükemmel bir okunuşu vardır ve hem de içinde üç zamanı, geçmişi, hali ve istikbali kapsayan bir manası vardır. Hem nazımdır hem manadır ve Kur'an-ı Kerim'in mucizeviliğinin delilidir. Kıyamete kadar kaç bin yıl geçerse geçsin la ye'tûne bimitlihim. Onun bir benzerini getiremeyecekler. Hatta onlardan bazısı bazısına yardımlaşsa ve hatta tamamı birbiriyle yardımlaşsa bile her birisi gelip tek bir ağız haline gelecek zekaya sahip olsalar bile la ye'tûne, getiremeyecekler. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir benzeri yok ve olmaz ve olmayacak. Getiremeyecekler. Neden? Çünkü bu ilahi nizamdır. Beşerin kapasitesinin zayıflığı ilahi nizamın kapasitesinin ezeli ve ebedi oluşu karşısında bir hiç mesabesindedir. O yüzden kısıtlı bir akıl, kısıtlı bir zihin sonsuz, ezeli ve ebedi olan bir kudreti idrak edemez veya onunla bir yarış içerisine giremez. La ye'tûne, asla ve kata onun bir benzerini getiremeyecekler. İstedikleri kadar uğraşsınlar, asla ve kata getiremeyecekler.